Merhabalar, bugün e, sizinle bu oyunu oynayacağız. Oyunda yine bir tane gizli bölgeler buldum ben. O gizli bölgeleri size göstermeye çalışacağım. Haydi bakalım. Başlayalım. Şu polislerden kurtulayım. Ben niye bu kadar yavaşım? Bir tane benim arabam vardı. Ben şu arabayı alayım. Benim bir sürü arabam var. İstediğim bir arabayı alayım. Tank bile alabilirim. Bedavaya. Bedavaya alıyorum hepsini. Ben, ben şu arabayı alayım. Bineyim. Beni yakalayamasınlar diye bomba koydum. Birinci gizli bölgemize geldik. Şuradan göstereyim şöyle. O, o gizli bölge bir otel. Ama otelin bir gizli bölgesi var. Göstereyim size. Şöyle gireyim. Heh. Otelin burada gizli bölgesi var. Bakın. Buradan giriyorsunuz. Burada şöyle göstereyim size. Havuz var, deniz var. Orada gemi bile var. Gemiye binebiliyorsunuz bu gizli bölgede. Şimdi şuradan gireyim işte. Şöyle. Heh. İşte böyle burada havuz var. Her şey var. Dediğim böyle gemi var. Bir tane gemi var işte küçük. Bir tane gemi burada. Küçük bir tane. Ve ikinci gizli bölgeyi de göstereyim şimdi size. Hadi bakalım. Evet, ikinci gizli bölgemize geliyoruz.
Ohohoho, nasıl da polislerden geçtim. Orası da burayı bazı kişiler biliyordur artık. Burası. Şöyle gireyim, göstereyim. Burası. İçeride bayağı şey var. Şuradan giriyorsunuz içeriye. Ondan sonra robotla savaşabiliyorsunuz. Zombilerle savaşabiliyorsunuz. Üçüncüyü göstereyim size. Üçüncüye geçtik mi? Geçmişiz. Şu üçüncü gizli bölgeyi tam hatırlamıyorum da. Heh, burası. Burası gizli bölge sayılıyor mu bilmiyorum ama buraya girdiğinizde çok polis sizi yakalayamıyor diyebilirim. Ama bazıları geliyor böyle. Çevirdim. Hadi hadi. Oo, yedi yüz elmas. İşte bu la. Hu hu hu. Çok güzel.
Ben şu anda öbür adaya gideyim. Öbür... He, bir tane de gizli bölge hatırladım. Popit vardı orada. Kocaman bir popit vardı. Onu göstereyim size. Neresiydi? Heh, yine orasıydı. Burada yine popit vardı burada bir tane kocaman. Göstereyim size. Kocaman popit bulmuştum ben burada. İşte burada. Bakın kocaman. Şu otelin yanında böyle kocaman bir popit var. Görmüş müydünüz? Kocaman bir popit. Şöyle çıkayım isterseniz. Patlamıyor hiç ama pat pat yapmıyor. <laughs> Ve burada ne işi olduğunu ben bile bilmiyorum. Buraya koymuşlar popiti. Saklamışlar. At, bu kadar gizli bölge biliyordum. Gerisini siz bulursunuz. Şimdi de biraz normal hayat yaşayacağım. İlk önce şuradan çıkayım, polislere bir ateş edeyim. La bir ateş edemedim, şu helikoptermiş. Çeviriyorum. Çıktı bana. Çok güzel bir şey çıktı. Ne olduğunu bilmiyorum ama çok güzel bir şey.
Arabam gitti. Hadi bay bay. Dın dın dın. <laughs> Öldüm. Normal hayat yaşayacağım. İnsan olarak. Bir tane araba alayım ben arabasız. Alayım bir tane araba şöyle. Sizce hangi arabayı alsam? Siz bu robotu mu istiyorsunuz? O robotu istiyorsanız alayım. Ama o bir araba değil. Çok yavaş gidiyor o robot. Ben şu motoru alayım. Güzel motor, hızlı. Ve öbür adada yaşayacağım. Orada bir tane evim var. Oo, uçtum. Her yerde polisler var. Şimdi bir polise çarpacağım. Sonra da beni suçlayacak. Gidiyorum. Her yerden karşıma araba çıkıyor. Bir şey çıkıyor ya. Lan polis! Lan. Ya ulan. İkide bir polis görüyorum karşımda ya. Bu nasıl bir oyun? Bir öbür adaya gidemedim. Lan çekil. İnsanlar çekilmiyor ya. Ya çekilin. Bir gidemedim ya. Bir izin vermediniz. Of. Milyonlarca araba var. Hadi hadi güzel bir şey çıksın bana. Hep kötü bir şey çıkıyor ya. Neyse güzel bir şey, güzel güzel.
Şu anda motordan uçacağım, pat diye çarpacağım bir yere şimdi. Çünkü motor hiç güzel değil. Her zaman motordan uçuyorum. Baksanıza. Uçtum. <laughs> Kız bana bakıyor. Ne bakıyor? Her kız bana bakıyor ya. Hiç beğenmedim bu oyunu. Oh hayır. Lan bomba patladı. Nereden bomba patladı? Ha ben atmışım ya. Aman. Aa polis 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 polis. Normal hayat yaşayamadım sizin yüzünüzden ya. Aa ya of ya. Arabaya binip gidiyorum. Arabaya binip gidiyorum. Arabaya binip gidiyorum. Gidiyorum. Aha polis arabası daha iyi olmaz mı? Sizce ara- polis arabası daha iyi olur. Beni polis sanar sanarlar. Ve bana gelmezler. Çok da güzel bir plan. Lan! Artık polisler benim. Ne? Dur, polisler şimdi beni kovalamıyor mu yani? İşe yaradı plan. Plan plan. <laughs> İşe yaradı. Hı, hı. Az önce bir robotun yanından geçtim. Arabaya dönüşmüş bir robot. Gidiyorum, çok yavaş gidiyorum. Hiç kimse beni yakalamasın diye. Araba, araba. Polis. Dün. Şu anda bir hırsız gördüm. <laughs> Bir hırsız gördüm diye masaların nerede bir şey. Bozdum her yeri, kırdım. Hadi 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 bir para çıksın. Para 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 para. Ya çok az çıktı. Neyse.
Lan bu nasıl bir şey burada kaldı? Pat çat pat çat. Ha ha. Oo. Nereye nereye gidiyorum? Vay! Ay ya, keşke ona çarpsaydım. Çünkü o bir hırsızdı. Ben bir polisim. Niye ona çarpmadım ki? Ben bir polistim. Şu anda evime doğru gidiyorum. Evet, geldim evime. Az kaldı. Evimin orada robota, robot alacağım ve robotla bütün herkesi öldüreceğim. Dun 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 dun. Şu anda robot alıyorum. Aldım. Şu an robot bana doğru geliyor. Kocaman bir robot. Bu çok güzel bir robot ama bedavaya aldım. Uçuyor bile. Ben şu anda bu robotla istediğimi yapabilirim. <laughs> Çok uzağa zıplayabiliyor bile. Bu robot zıplıyor mu? Zıplıyor ya. Az önce zıpladı bu robot. Herkesin arabasında parçalıyorum. Evet evet hadi. Ya. Oyunda beni kandırıyorlar ya. Helikopterden bıktım artık. Of. La bu helikopter ne ki? Her zaman benim peşimde bir polis olacak.
Geliyorlar buraya ama gelemiyorlar çünkü ben onları pat... Aha robot. Aha robot. Şimdi bir kalksın. Kalk lan. Puuu, nasıl da takla attı. <laughs> Beni görmüyorlar. Ben orada mıyım? Polis. Yanlış yere doğru gitti polis. Polisler benden azıcık korkmaya mı başladı? Bana öyle geliyor. Polisler benden korkmaya başladı. Piu. Açın bum bam bum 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 bum. Isiyo hapu vastik apu. Atıyorum. Helikopter hazır mısın? Değilmiş. Tamam o zaman patlattım bile seni. <laughs> Neler oluyor burada? Polisler bana doğru geliyor ama ölüyor ya. <laughs> Çok komik. Gelin lan siz buraya. <laughs> Gelemiyorlar ki bana. Gelseler bile ölürler. Öldü. <laughs> Çok komik. Aha ben orada mıyım ya? Nerelere gidiyor o? Çocuk! Nerelere gitti? O, bu robot patlamaz. Ya helikopter orada sıkışık kalmış duruyor, bana ateş ediyor. Niye söylemedin helikopter? Aha, aha kalk hadi. Aha, dın dın. Takla atamadı ki. <laughs> Atabilseydi zaten çok güzel. Evet. Şu anda polislerle iyice dövdüm. Neredeyse hiç polis kalmadı. Bakın her tarafta bir bir şey var. Bir mermi, bir para filan var her yer tarafta. Bunlar hep polisleri dövdüğüm için.
Hey helikopter. Helikopter bana geldi. Dun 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 dun. Of of of. Şunda şu arabayı da patlatırım. Her şeyi yaparım ben bu oyunda. Tamam o zaman burada bitiriyorum. Herkese görüşürüz. Ve bay bay. Wiiu, haha. Bay bay.